Yılmaz Bey. Yılmaz Bey. Kalk ayol, kalk.
Ne oldu Hamiyet Hanım?
Ne olacak? Yapma dedin, etme dedin. Bak başımıza gelenlere şimdi. Bade gitmiş. Gitmiş evden.
Nereye gitmiş?
Ayol gitmiş diyorum. He? Evi terk etmiş yani. Telefon numarası, adres bırakmayacak herhalde gittiği yere ait. Kalk hadi kalk. Kalk da Yusuf'la konuşalım şu olanı biteni. Yusuf. Oğlum. Bade nerede?
Bilmiyorum anne.
Ne demek Allah aşkına bilmiyorum. Bu kadın senin karın değil mi?
Anne bilmiyorum dedim işte. Ben hava alacağım biraz.
Bana bak. Ay yeter artık Yılmaz Bey. Ay yeter ayol. Vallahi yeter. Yani üstüne gelmeyeyim diye bir şey söylemiyorum ama şaşkınlıklar içindeyim. Ne bu oğlum? Estin gürledin. Ondan sonra bakıyorum kız ne söylediysen artık hüngür hüngür ağlıyor. Arkadan bir bakıyorum evi terk etmiş. Biz anayız babayız çocuğum. Öğrenmek hakkımız her şeyi. Kapı tokmağı değiliz ya ayol.
İyi tamam. Boşanalım dedim.
Ne dedim?
Boşanalım dedim işte.
Ay Yılmaz Bey görüyor musun? Ay bu çocuk öldürecek beni. Git hemen özür dile. Git hemen özür dile.
Anne söylenecek bir şey yok. Boşanalım dedim işte. Herkes için böylesi daha iyi.
Oğlum gel şöyle biraz odada konuşalım seninle gel.
Baba konuşacak bir şey yok artık yeter. Bu halde kimseyi mutlu edemem ben.
Oğlum Yusuf.
Hamiyet bırak gitsin.
Yusuf nereye gidiyor böyle?
Yavrum sen Yusuf'u boş geç de Bade'yi gördün mü onu söyle.
Yo. Evde yok mu yoksa? Bir sorun mu var yengecim?
Ay ne sorun olacak çocuğum? Aa, Allah nazarlardan saklasın. Her şey güllük gülistanlık.
Yok. Açmıyor. Açar mı? Açmaz tabii.
Nereye Hamiyet Hanım?
Nereye olacak Yılmaz Beyciğim? Gelinimizi bulmaya.
Hamiyet.
Günaydın aslanım. Umarım uyandırmadım.
Abi bak. Ne biliyorsam söyledim. Üzerime gelme artık. Derdim başımdan aşkın. Dükkanımı soydular. Canım burnumda.
Ah be kardeşim. Ben de onun için geldim zaten. Geçmiş olsun.
Senin nereden haberin oldu ki?
Avuç içi kadar yerde yaşıyoruz aslanım. Bir de ne demişler? Kötü haber tez duydurmuş. Çorbada bizim de tuzumuz olunca haber ilk önce bize geldi tabii.
Sen ne diyorsun abi?
Altınlarını istiyorsan silahımı getir diyorum. Yoksa üstüne bir bardak su içersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.